Arkadaşlar Kula'da e, voleybol nedir? E, iki sene önce, üç sene önce bilinmiyordu. Hiç de şeyi yoktu, altyapısı bile yoktu. E, iki senede veya üç senede ikinci lige çıkmak e, iyi bir başarı. Bunda emeğe geçen tüm arkadaşları kutluyorum ve bu başarıdan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bu başarının devamı gelir diyorum.
İnşallah.
Hakikati olarak da şeyi yoktu değil mi?
Evet.
İki seneye kadar e, Kula'da voleybol diye bir e, yani şey yoktu.
Biz vardı ama e, şöyle söyleyeyim.
Taraftarı yoktu diyeyim ben. E, yani taraftarı yoktu.
Mali Taraftar. Taraftar yok. Ondan sonra seyirci bilinçsiz de.
Şey işte yani taraftar bilinçsizdi.
Şimdi başladı, öğrenmeye başladı mı seyirci de bilinçlenmeye başladı. Artık anladı ve e, sevilen bir spor. Bizim de başarılı olduğumuz bir spor.
Aynen öyle. Hı.
Başarılı oldukça da milletin hoşuna gitti.
Hoşuna gidiyor, evet. Evet, evet.
Ve tabii bu da bizim dediğim gibi çıta yükseliyor. İkinci ligde devamlı kalmayı düşünüyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah. Temennimiz o.
Tabii.
Ama bu şeyle, bu ruhla, bu cesaretle ben ikinci ligde de başarılı olacaklarını tahmin ediyorum. Çünkü daha önceleri biz e, voleybol denildiği zaman hiç sahaya bile gitmiyorduk. Sonra sonraki maçlara gelmeye başladık.
Evet.
Hep zevk aldık yani şeyden, e, seyirden. E, güzel oldu. Hiç olmazsa Kula'da bir spor daha gelişmiş oldu. Daha önce biraz daha jimnastik ve güreşe önem veriliyordu.
Evet.
E, futbol da vardı ama ilk planda güreş, güreşten sonra jimnastik, jimnastikten sonra da e, futboldu. Şimdi futbol sanki e, voleybol futbolun önüne geçti ve bu da sizin başarınızdır.
Önüne geçti.
Tekrar tekrar teşekkür, teşekkür ediyorum emeği geçenlere.
Yani tabii ki burada e, başkanım olsun, Mehmet, Mehmet Bey olsun, Abdi Bey olsun, Hasan Bey olsun.
Evet.
Onlar olmasaydı bu işin başlangıcı bile olmazdı.
Muhakkak, muhakkak. <laughs> Bir de bugün şey var, Mehmet'in de, başkanın da.
Yani çok sağ olsunlar. üç sene önce böyle bir şey başlattılar. Arkadaşlarım da canı gönülden bütün sizin bilmediğiniz zorluklara rağmen, yani e, <laughs> bilmedikleriniz şeylere rağmen özveriyle maçta da hep beraber gördük.
Evet.
Yani son kanın e, tişörtleri görmeniz lazımdı. Yani sıksak suyu çıkacaktı.
Evet, evet.
Onlara ben çok teşekkür ediyorum.
Yani herkese teşekkür ederiz.
Ben, e, tabii biz e, <clears throat> bu yola çıktığımızda Abdi abi, Mehmet abi, tabii şu anda yoklar, İsmail abi, Cafer abi falan hep beraber bir kurulum yapalım dedik. Arkadaşlarla görüştü Mehmet, ne yaparız diye. Bizden bu beklenmiyordu.
Evet.
İlk kurulduğunda dediler ki orta sıralarda olun. Canınız isterse playoff oynayın. Playoff'a gitmeden önce ilk maçta bu bir gerçekti. Herkes ikincilik istiyordu. Ama hayaldi bizim için. Hayal şimdi gerçek oldu. Bütün arkadaşlara sizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Tabii burada en büyük emeği Mehmet Yavaş abimin geçti.
Sağ olsun hep beraber.
Yani ne kadar sinirlensek de e, ama en, en gizli kahraman değil mi?
Ya şimdi
Yani gizli kahraman Selim Başkan.
Tabii canım.
Kapıya giriyorduk, yine mi siz demiyordu. Önceden futbol için gidiyordum. Kulaspor'un müdürlüğünü yapıyordum. Alaaddin Başkan da Kulaspor'un başkanlığını yapıyordu. Diyordu ki yine mi siz? Çünkü her gittiğimizde para istiyorduk. Doğru mu başkan? Yani mahvetmiştik Selim Başkan'a. Ama biz gidiyorduk. Abdi abi, Mehmet Yavaş ben. Yine mi siz demiyordu. Hoş geldiniz beyler. Ne kadar istiyorsunuz? Hemen çıkıyordu desteğine. Ona da teşekkür ediyoruz buradan.
Sağ olsun başkanım da tabii e, en, en büyük fazla geçen insanlardan biri. Ama deminden Mehmet de bir şey söyledi. Herkesin bir payı var. <clears throat> En küçüğünden en büyüğüne kadar. Ondan sonra belki şey olacak ama şoföründen, e, taşımacısından bize yardımcı olan kapalı spor salonundaki arkadaşlara kadar. Herkesin küçük de olsa mutlaka emeği geçti. Ha buralara kadar gelmemizdeki sebep de bu arkadaşların da özveriyle çalışması ve efendi olması, disiplinli olması, hepsinin ayrıca kişilikli olması apayrı bir özellik. Çünkü tabii centilmence oynadıkları bütün maçlar için ayrıca onlara teşekkür ediyorum. Çünkü ellerinden geldiklerinin hepsini yaptılar. Daha da yapılacak başka bir şey yok. Bundan sonra inşallah ikinci ligde de aynı performanslarını devam ederler. Başarılı oluruz.
İnşallah.
Biz arkadaşlardan
Evet, sporcu arkadaşlar da neler diyorlar? Bir de onları alalım.
Biz de şöyle söyleyelim.
Yani dediğim gibi burada ikinci lige çıkmak iyi bir başarı.
Bize inanan tüm Kula halkına ve yöneticilerimize, her zaman yanımızda olan Selim Aşkın'a, küçüğünden büyüğüne herkese çok
En yakın sene çıkamıyor.
Ya bir de şu var,
teşekkür
Üç senedir
parayla
ediyoruz.
buraya değil tabii yani.
pulla olacak bir şey de olmuyor.
Onu demeye çalışıyorum.
Yani ne kadar para harcasan da böyle bir şey oluyor.
Biz buradan gitmeden önce e, Selim Başkan'a söz vermiştik.
Biz, biz futbola sizin harcadığınız paranın ben
İkinci ligi buraya getireceğiz diye. Biz o sözü gerçekleştirdiğimiz için gururluyuz ya.
Ee, takım olarak özveriyle çalıştık ve emeğimizi karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ee, Ben başta belediye başkanımız, yöneticilerimiz, antrenörümüz Mehmet Eroğlu'na ve tüm sporcu arkadaşlarıma e, teşekkür ediyorum ikinci lig için. Çok zorluklarla e, geri geldi. Antrenmanlarım çok zorluklarla oldu. Çok zor çalıştık. Ama biz e, bir takımdık, inandık ve ikinci lige çıktık.
İkinci lige çıktığımız için gururluyuz yani.
Kısa ve öz.
Yani tüm sene elimizden gelen her şeyi yaptık, çalıştık, çabaladık. Karşılığını almak da güzel bir şey oldu bizim için de.
Tüm arkadaşlara ve yönetime çok teşekkür ediyorum. İkinci lig hayaldi, gerçek oldu.
Hedefimiz sene başından beri ikinci ligdi. Sabah akşam demeden çalıştık ve sonucuna sevinçli bir şekilde ulaştık.
Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, bu sevinci yaşattıkları için bize. Ee, ayrıca bunun Kula gençlerine de bir örnek olmasını diliyorum. Ee, Kula'daki gençlerin spora daha çok sevmeleri ve voleybolu sevmeleri adına.
Serkan abime katılıyorum. Biz elimizden geleni yaptık. Size hediye ediyoruz artık.
İkinci ligi istedik ve başardık.
Elimizden geleni yaptığımızı düşünüyoruz. Herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi biz bu işi başlarken Mehmet kardeşimle beraber Kula'da salon yoktu. Betonda oynuyor oynuyor biz bu işi sevdik. Arkadaşlarımızı sevdirdik. Mehmet kardeşime, Hasan kardeşime, Uğur kardeşimle biz gittik. Salihli'de voleybol oynadık. Arkadaşlarımız da rakibimizdi. Devir döndü, devran döndü, hep beraber takım olduk. Bundan güzel bir şey var mı?
Çok e, mutluluğumdan dolayı yani söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Arkadaşlarla iki yıldır, üç yıldır beraber gidip geliyoruz. Ben aracın şoförü olarak. E, hiçbir maçtan kaybedeceğimizi ben aklımdan geçirmedim ama bazı maçlar çok gerilimli oldu. Hatta bu yolda dişimizin bir tanesini feda ettik ama.
Evet.
Arkadaşları tek tek hepsine de ayrı ayrı kutluyorum.
Son, son taşımacılığı da sen yaptın ve kupayı sen getirdin Uşak'a.
Valla herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum Kula halkına. Ee, biz de elimizden geleni yaptık. Konforlu bir şekilde gidip gelmelerini sağladık. Gerek tribünde destek olduk arkadaşlara. Gerek odalarına gittik, yanlarında muhabbet ettik. Valla e, Kula halkına hayırlı olsun diyorum. Devamını diliyorum arkadaşlardan.